Merhaba dostlar. Hepiniz yeni YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlangıç yapıyoruz. Serimizin adı Teknik Analiz Yarışmaları. Bu yarışmalar neticesinde sürekli olarak iki grafiğin teknik olarak yarıştırmasını yapacağız. E, öne çıkan yönlerini, eksi yönlerini birbirleriyle karşılaştıracağız ve beraber hangisinin daha iyi olduğunu kararlaştıracağız. Burada farklı grafiklere bakacağız, farklı grafikleri analiz edeceğiz ve eğlenceli ve öğretici bir yarışma olacak. Yarışmamızın ilk konuğu da Konse ve İzen grafikleri olacak. Bu arada bu yarışmaların kısa hali de YouTube'da Reels videoları olarak da karşınıza çıkmış olacak. İkisi paralel bir şekilde ilerliyor olacak. Hemen videomuza geçelim. Videomuzun ilk konuğu Konse. Konse burada halka arz olduğu dönemden gelen bir yükselen trendi var. Trend burada kırıldığı takdirde ciddi bir yükseliş trendi başlattı. Coşkulu bir trend bu. Aynı zamanda bakın burada aynı seviye, buradaki kırılım seviyesi bu kez destek olarak burada iki kez, aynı zamanda burada tekrardan destek olarak çalıştı. Bu desteklerden her birisinde aldığı tepkilerle beraber fiyatın ilk temas ettiği bölge buradaki tepe fiyatlarının oluşturduğu bir düşen trend yapısı var. Her aldığı destekte fiyatın geldiği ilk bölge buradaki düşen trend direnci oldu. E, direnç son kırılımları gelmediği için fiyatta ciddi şekilde geri çekilmeler yaşandı. İlk temas burada, ardından ilk geri çekilme buraya kadar oldu. Bakın fiyatın dönüş yaptığı yer yine aynı trend bölgesi. Yine aynı trend bölgesinden aldığı tepkiyle yine düşen trend seviyesine kadar geldi ve defalarca kez kırılamayan bir düşen trend yapısı var karşımızda. Bu yapılar işleri çok daha iyi hale getiriyor. Çünkü ciddi bir sıkışma meydana geliyor ve kırılımlar sonrasında ivme, ivmenin artması daha fazla, daha olası hale gelmiş oluyor. Şu anda da gördüğünüz gibi uzun süredir kırılamayan bir düşen trendin kırılım bölgesini görmüş oluyoruz. Düşen trendin kırılabilmesi için fiyatın düşen trend üzerinde mum kapanışı yapması gerekiyor. Burada da tam anlamıyla öyle bir görüntü var Konse'nin haftalık grafiğinde. Özellikle yataydaki altı lira seksen üç kuruşun kırılımı da buradaki düşen trend kırılımını daha da iyi hale getiren bir yapı. Düşen trend kırılımı sonrasında fiyat tekrardan düşen trendin altına sarkarsa burada fırsat olarak konuştuğumuz yapı tamamen kaybolur ve buradaki alış fırsatı tamamen yok olmuş olur. O yüzden fiyatın tekrardan trendin içerisine geri dönmemesine özen göstermemiz gerekiyor. Burada e, grafiğin en önemli özelliklerden bir tanesi hem uzun süredir düş-, kırılamayan düşen trendinin kırılması, hem bu düşen trendi de yatayda güçlü direnciyle, e, düş-, yataydaki güçlü direncinin kırılmasıyla beraber pekiştirmesi oldu. Konse grafiğindeki durum şu anda bu şekilde. Zaman dilimi de haftalık grafik burada da gördüğünüz gibi. Bir diğer e, grafiğimiz ve Konse'nin rakibi de halka arz dönemlerinden hatırladığınız İzen Enerji. Uzun süredir yatayda bir düşen trendi seyrediyor. Bakın buradan başlayan bir trend bu. İlk defa burada denedi kırmayı, yapamadı ve düşen trendlerde fiyat kırılımı gelmediği takdirde fiyat daha da derinlere düşecektir. Burada da bunun iyi bir örneğini görüyoruz. Bakın burada düşen trend kırılımı otuz altı liralarda geldi ve kırılım gerçekleşmediği için fiyatın gördüğü en dip bölge yirmi beş liralara kadar geri çekilmiş oldu. Ardından e, geçtiğimiz hafta yaptığı hareketle beraber fiyat düşen trendin üzerinde seyrediyor ve burada da kırılımın geldiğini anlamı, anladığımız ilk nokta nedir? Fiyatın düşen trend üzerinde kapanış yapması. Bakın burada fiyat düşen trendin üzerinde kapanış yapamadığı için düşen trend kırıldı diyemedik. Ancak fiyat burada düşen trendin üzerinde kapanış yaptığı için evet burada düşen trend kırıldı diyebiliyoruz. O yüzden kırılımları görmek için kesinlikle kapanış mumlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. İzlenen, izen grafiğinin noktası tabii ki de düşen trendin kırılması. Ancak bir diğer noktası da tepedeki pardon dipteki ikili dip e, yapısı oldu. Bakın ilk dip burada, ikinci dip bölgesi de burada. Özellikle düşen trend kırılımından sonra buradaki coşku artmaya devam ederse, yani şu şekilde bir coşku hareketi görürsek e, buradaki ikili dip yapısı da çok daha bariz ve çok daha güçlü bir hale gelmiş olacak. Bu da grafik için oldukça önemli bir unsur haline gelmiş olacak. E, ikili dip yapısını güçlendirecek şey tabii ki de düşen trend kırılımıyla gelecek ivmenin artması olacak arkadaşlar. O yüzden buradaki ivmenin artmasına oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. İki grafik de güzel. İki grafik de birbirinden e, artı ve eksi yanları var tabii ki de. E, şu anda pek eksi yanları pek yok. E, çünkü ikisinde de kırılımlar gelmiş. Dediğim gibi e, oyuna girme nedeniniz oyuna girdikten sonra kayboluyorsa, yani az önce söylediğim gibi burada nedir? Düşen trend kırılımı gelmiş. Bir sonraki mum fiyat düşen trendin altına inerse sizin kesinlikle oyunda olmamanız gerekiyor. Yine burada aynı durum, fiyat burada yine trend, kırdığı trendin altına gelirse, yani buradaki yapılar bozulduğu takdirde, bu bir tek bu grafikler için değil genel olarak aslında anlatmamız gereken bir şey. Oyuna giriş nedenlerinizdeki yapılar bozulduk, bozulduktan sonra oyunda kalma nedenleriniz de yok olmuş oluyor. Buradaki e, durum da aslında bu şekilde. Yapılar güzel. İki rakip de gerçekten güçlü. Sizce ilk yarışın kazananı kim olacak? Bunu birlikte göreceğiz. Anlattıklarımızın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. E, eğitim amaçlı ve eğlenceli videolar olacak bunlar. E, bunları da dikkate alırsanız seviniriz. Yorumlarda belirtebilirsiniz hangi grafik daha önde sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.